Kahramanmaraş merkezli depremlerin büyük yıkıma neden olduğu Hatay'da iki büyük sarsıntı daha yaşandı. Çok sayıda binanın yıkıldığı depremlerin ardından sosyal medya hesabına yardım çağrısında bulunan oyuncu Burcu Biricik amcasının enkaz altında kaldığını söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. altı Şubat'ta Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve on ilimizde ağır yıkımlara neden olan depremler Hatay'da büyük hasara neden oldu. Birçok binanın yıkıldığı Hatay'da dün akşam saat yirmi sıfır dörtte Defne ilçesinde altı nokta dört büyüklüğünde, yirmi sıfır yedide ise Samandağ ilçesinde beş nokta sekiz büyüklüğünde deprem meydana geldi. Kanal D ekranlarında yayınlanan Camdaki Kız dizisinin başrol oyuncusu Burcu Biricik, amcasının depremlerin ardından enkaz altında kaldığını söyleyerek yardım istedi. Deprem bölgelerine yaptığı yardımlarla gündemden düşmeyen Oğuzhan Uğur'un paylaşımına yorum yapan Burcu Biricik, Hatay Antakya Küçük Dalvan İpek Sokak'ta amcam enkaz altında kaldı. Lütfen acil yardım. Yönlere, yönlendireceğiniz bir ekip var mı Oğuzhan dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.